Evet, değerli arkadaşlar, bugün maalesef Balıkesir'den Kapadokya'ya gitmekte olan bir tur otobüsümüz ilimize 25 kilometre kala Acıpınar mevkiine yolun sağ tarafına devrilmesi suretiyle bir trafik kazası meydana gelmiştir. İlk tespitlere göre 41 yolcu, bir rehber, 2 şoför olduğu tespit edilmiştir. Kaza sonucu maalesef 6 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini öğrendik. Yaralı vatandaşlarımızın, hastalarımızın sevkini Aksaray Devlet Hastanemize şu anda tedavi altına aldık. Ve maalesef bu tür kazalarda bu tür olayları yaşıyoruz. Birazdan hastaneye geçeceğim. Yaralarımızın durumu orada tek tek yerinde durumlarını soracağım. Yakınlarıyla da görüşeceğiz. Bu konuyla ilgili soruşturmamız devam ediyor. En titiz bir şekilde soruşturma sonucunda gereğini yapacağız. Ve her zaman olduğu gibi yolcularımıza ve bütün vatandaşlarımıza, şoförlerimize dikkatli olmaları konusunda uyarılarımızı her zaman yapıyoruz. Bu elim olay sonucunda rahmete yürüyen bütün meftunlara, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım ki benzeri olayların yaşamamasını Allah'tan temenni ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Aksaraylılarımıza başsağlığı diliyorum. Aynı olayların olmamasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Sağ olun.